Kibar Ejderha ve Kayıp Krallık. Uzun zaman önce, masmavi gökyüzünün altında, efsanevi bir ormanın derinliklerinde Kayıp Krallık adında bir yer varmış. Bu krallık, doğanın güzellikleriyle dolu, sihirli yaratıkların ve büyülü varlıkların barındığı eşsiz bir diyarmış. Krallığın insanları, birbirleriyle uyum içinde yaşar, doğanın güzelliklerinden ve sihirli atmosferden keyif alırlarmış. Ancak bir gün, Kayıp Krallık büyük bir tehlike ile karşı karşıya kalmış. Kötürüm adında karanlık bir büyücü, karanlık güçlerini kullanarak krallığı ele geçirmeye çalışmış. Kötürümün kötü niyeti ve karanlık büyüleri, krallığın barışını ve huzurunu tehdit etmiş. Kötürümün saldırısı sırasında, krallığın en sevgili prensesi Elara kaybolmuş. Elara, krallığın geleceği ve umudu olarak görülüyormuş. Onun kaybolması, krallığın umudunu yitirmesine neden olmuş. Ancak umutsuzluk yayılmadan önce, cesur bir kaşif olan Leo ve onun sadık dostu, Kibar Ejderha, Elara'yı bulmak ve krallığı kurtarmak için yola çıkmışlar. Leo ve Kibar Ejderha, kayıp krallığın derinliklerinde, zorlu bir yolculuğa başlamışlar. Yolda, onlara yardım etmek için birçok fantastik yaratıkla karşılaşmışlar. Konuşan ağaçlar, ışıldayan periler, gizemli elfler ve hatta diğer dost ejderhalar, onlara destek olmuşlar. Yol boyunca, Leo ve Kibar Ejderha, krallığın dört bir yanındaki köyleri ziyaret edip halkla konuşmuşlar, onların hikayelerini dinlemişler ve onlara umut aşılamışlar. Leo, cesurca krallık halkının yanında savaşmaya hazır olduğunu ilan etmiş, Kibar Ejderha ise her zaman halkın koruyucusu olacağını belirtmiş. Ancak Kötürüm'ün lanetli ormanında, büyük bir savaşın ortasında, Leo ve Kibar Ejderha, Elara'yı kurtarmayı başarmışlar. Kaledeki tuzaklarla dolu koridorları geçip, büyücünün karşısına çıkmışlar. Kibar Ejderhanın gücü ve Leo'nun cesareti, Elara'yı kurtarmak için yeterli olmuş. Elara'nın kurtuluşu, krallığın yeniden umutlanmasına neden olmuş. Leo, Kibar Ejderha ve Elara, birlikte Kötürüm'ün karanlık güçlerini yenmeye karar vermişler. Büyük bir savaşın ardından, Kötürüm mağlup edilmiş ve krallık tekrar huzura kavuşmuş. Leo ve Elara, kayıp krallığın yeni kral ve kraliçesi olmuşlar. Kibar Ejderha da krallığın en değerli koruyucusu ve dostu olarak anılmış. Ve böylece, Kibar Ejderhanın cesareti ve dostluğu, kayıp krallıkta sonsuza kadar hatırlanmış. Bu masal, krallığın huzur ve mutluluğunun simgesi olmuş, tüm diyar boyunca nesilden nesile aktarılmış. Tire tire tire. Umarım bu daha ayrıntılı versiyonu beğenirsiniz.